Tekno Hanem YouTube kanalından herkese selamlar. Bugün sizlerle beraber gerçekten şimdiye kadar incelemiş olduğum en ilginç ürünlerden bir tanesi olan G S Wear isimli M beş Pro Bluetooth kulaklığı inceleyeceğiz. Bluetooth kulaklık diyorum ama bir akıllı saat mi, Bluetooth kulaklık mı, hoparlör mü, ne olduğunu gerçekten ben çözemedim, konumlandıramadım. Nerede, nasıl bir ürün olarak bu ürünü tanıtacağımı, e, tam bilemedim. Gerçekten her türlü özellik var içerisinde arkadaşlar. Çok garip bir ürün. E, bu ürün öyle ki, e, bir hem akıllı saat hem bir Bluetooth kulaklık görevi görebiliyor. Kutusu üzerinde bulunan ekranı sayesinde gelen aramaları cevaplayabiliyorsunuz, bildirimleri görebiliyorsunuz. Hatta ve hatta direkt aramalar başlatabiliyorsunuz bu kutu üzerinden arkadaşlar. Aynı zamanda kulaklığı, e, kulağınıza takıp, e, normal bir Bluetooth kulaklık gibi kullanabiliyorsunuz. İçerisine müzik yükleyebiliyorsunuz ve telefona ihtiyaç duymadan müzik dinleyebiliyorsunuz. Hani gerçekten yok yok denebilecek bir ürün arkadaşlar. İncelediğim zaman elime ilk geldiğinde gerçekten oldukça şaşırdığım bir ürün oldu. Siz de bence bu videoda şaşıracaksınız. İzlemeye devam edin. Bu arada ürünü beğenir ve sipariş vermek isterseniz de Türkiye'de iSmart Store üzerinden satışa sunulmuş durumda. Yine almış olduğum linkleri videonun açıklama kısmında bulabileceksiniz. Ürünü satın aldığınız zaman bu şekilde bir kutu içerisinde geliyor. Kutunun üzerinde G S Wear yazısını görmekteyiz. Bu uygulamanın ismi arkadaşlar. Burada simgesi var uygulamanın. Burada M beş Pro'da, e, kulaklığımızın, e, model kodu oluyor. E, yine yan tarafta bazı detaylar var. Şimdi hepsini zaten anlatacağız. Arka tarafta uygulamanın bir kare kodu da verilmiş. Kutu içeriği olarak bir adet, e, Type-C şarj aleti geliyor arkadaşlar. Biliyorsunuz artık iPhone'larda Type-C'ye geçtiği için, e, bu e, Type-C şarj kablosu, e, kullanılmış. E, silikon uçlarımız var. Yedek uçlar arkadaşlar. Bunları kullanımınıza göre kendiniz ayarlayıp kullanabilirsiniz. Bu, e, silikon uçlar da yedek olarak yanında konulmuş. Bir adet de kullanım kılavuzu, e, kutu içeriği olarak bizlere eşlik ediyorlar. Şunları şöyle çekiyorum. E, ve tabii ki kulaklığımızın kendisi geliyor. Kulaklığımızın gördüğünüz gibi siyah ve beyaz olmak üzere iki adet rengi bulunuyor. Hani beyaz renk klasik ama gerçekten siyah rengin bu asaleti oldukça güzel olmuş. Bu kulaklığa gerçekten çok memnun kaldım. Kullandığım süre içerisinde çok beğendim. Ee, gördüğünüz gibi siyah rengi gerçekten yakışıyor. Bazı şeylere ekstra yakıştığını düşünüyorum. Bazı arabalara özellikle ve bazı teknolojik aletlerde gerçekten çok güzel duruyor. iPhone'un da yakın zamanda belki de bu, e, Eylül lansmanında siyah AirPods'ları tanıtacağı yönünde bazı, e, duyumlar var. Ancak yıllardır oluyor bu duyumlar, bir türlü gelmedi. E, çakmaları yapılıyor bu şekilde siyah AirPods'ların, e, şöyle gösterelim.
Gördüğünüz gibi zaten AirPods Pro ikinci neslin Pro'nun e, birebir replikası yapılmış. E, bu bölümde şu kısımlarda yine dokunmatik kısımları bulunuyor. Bu kısımlardan işte ileri geri yapma gibi özelliklerini kullanabiliyorsunuz. Bu kulaklığın esas özelliği tabii ki ekranı arkadaşlar. Ekranı nasıl açabiliyorsunuz? İki türlü açabiliyorsunuz. Bir tanesi bu şekilde e, kapağı kaldırdığınız zaman ekran açılıyor. İkinci de bu arkadaki düğmeye basarak arkadaşlar, şöyle gördüğünüz gibi bir kere bastığınız zaman ekran açılıyor. Bir kere bastığınız zaman menüye geçiş yapabiliyorsunuz. Bu menü içeriklerini falan birazdan anlatacağız. Şu an sadece e, fiziksel olarak ürünü tanıyoruz. E, burada bir hoparlör bölümü bulunuyor. Burada Type C bir girişimiz var arkadaşlar. E, onun dışında gördüğünüz gibi herhangi bir detay fazla yok. Ekranımız bu bölümde güzel görünüyor. Yine kulaklıklarımız güzel bir şekilde yerleşmiş kutuya. Herhangi bir sallama, oynama ya da bu kapakta çok fazla bir oynama yok arkadaşlar. Gayet sağlam duruyor ürün. Gerçekten güzel yapılmış. Ee, beyaz renginde şöyle göstermiş olalım. Tekrardan bu iç kısımlarda yine bazı yazı detaylarımız var. Yine şöyle fiziksel olarak bakalım. Burada yine bir tuşumuz bulunmakta beyaz rengimizde de. Bu şekilde fiziksel olarak kulaklığın bu ana ekran üzerinde basılı tuttuğunuz zaman buradaki tema seçeneklerini değiştirebiliyorsunuz arkadaşlar. Burada görmüş olduğunuz e, kadran seçenekleri diyeyim daha doğrusu. Kadran seçeneklerini ayarlayabiliyorsunuz. En güzel ve sade ve şık duran kadran seçeneği bu olduğu için ben bunu koydum. Üzerinde hava durumu bulunuyor. atmış olduğunuz adım sayısını bile sayabiliyor. Şarj durumu bulunuyor. Bu kutunun şarj durumu ve bu şekilde bir siyah görünüme geçiyor sonradan ee, ve bir süre sonra da kapanıyor arkadaşlar. Kapanması şarj için e, mantıklı. Elimizi yukarıdan aşağı doğru çektiğimiz zaman gelen bildirimleri görebiliyoruz. Burada gördüğünüz gibi Telegram bildirimleri, WhatsApp bildirimleri vesaire bulunuyor. Elimizi aşağıdan yukarı doğru çektiğimiz zaman burada bir panel kısmı bizi karşılamakta. Biliyor, bildiğiniz bir akıllı saatte ne bulunuyorsa hemen hemen bütün özellikler bulunuyor. Mesela telefonu bul özelliği, Bluetooth zaten Bluetooth'ta bağlanıyor. Alarm kurma özelliğimiz var. İşte ne bileyim rahatsız etmeyi modu, gece modu gibi modlarımız bulunmakta. Kamerayı uzaktan kontrol edebileceğimiz bir deklanşör özelliği de yine bulunmakta. E, ayarlar bölümüne buradan geçiş yapabiliyorsunuz vesaire vesaire. Şimdi şöyle bir menü içeriğine giriş yapalım. E, menünün en baş kısmında müzik takip bölümü bulunuyor. İçerisinde bir yerel oynatma hafıza bölümü var arkadaşlar. İçerisine müzik atıp direkt Bluetooth kulaklık üzerinden de <laughs> daha doğrusu Bluetooth hoparlör mü demeliyim, e, bilemedim yani ne diyeceğimi şaşırdım. E, bu cihaz üzerinden müzikler de dinleyebiliyorsunuz. Kulaklığı da e, takıp dinleyebiliyorsunuz arkadaşlar. Yani yanınızda bir telefon bulundurmanıza gerek yok. Bu kulaklığı alıp direkt dışarı çıkıp çıkabilirsiniz. Yani bir akıllı saat bulundurmanıza da gerek yok. E, buradan e, telefon üzerindeki müzikleri de kontrol edebilmek için bu bölüme girmeniz gerekiyor. E, bir Bluetooth kulaklık, yani kendi kulaklığında bağladıktan sonra burada ayarları kontrol edebiliyorsunuz. Kulaklığı bul özelliği var arkadaşlar. Kulaklıkları kaybettiyseniz bul özelliğini kullanabilirsiniz. E, burada bildirimlerle ilgili bazı ayarlar bulunuyor. Titreşim yoğunluğunu vesaire ayarlayabiliyorsunuz. E, şu bölümde gördüğünüz gibi dil seçme özellikleri var. E, yeniden başlatma, kapatma gibi özellikler bulunuyor. Ee, burada arama ayarları var arkadaşlar. İsterseniz sessize alabiliyorsunuz. Gelen çağrıları vesaire vesaire gibi e, bazı detaylar bulunmakta. Şurada ses bölümü var. Gelen aramalarda, gelen çağrılarda, gelen bildirimlerde ses seviyesini ne kadar versin? Hani bir kulaklıktan ne kadar bildirim sesi duymak istersiniz? Hani bunu ayarlayabilirsiniz isterseniz bu bölümden. Odak modumuz var. Buradan odak modunu aldığınız zaman bildiğiniz rahatsız etmeyin modu arkadaşlar. iPhone'larda bulunan e, odak modunun aynısı diyebiliriz. Ekran ve parlaklık var. Bu ekran parlaklığını buradan arttırıp azaltabilirsiniz. Parlaklığı düşük tutmanız batarya ömrü için iyidir. Burada sürekli açık ekran özelliği bulunuyor arkadaşlar. Bataryanızı sömürecektir. Bunu kullanmanızı önermiyorum. Onun dışında burada yine sürekli ekranla ilgili bazı ayarlar var ya da e, gördüğünüz gibi sürekli açık ekran özelliği değil de normal ekran özelliğinin saniyelerini de ayarlayabiliyorsunuz. yirmi saniye açık kalsın falan gibisinden buradan ayarlar yapabiliyoruz. Onun dışında pil bölümünü buradan görüntüleyebiliyoruz. Zaten pille ilgili bazı e, ufak tefek notlar oluyor yukarıda. Gerekli olmuyor açıkçası. Sağlık hatırlatıcıları var. Bu kulaklığı cebinize aldınız ve bir saat oturdunuz, iki saat oturdunuz. Tekrar kalkın, harekete geçin gibi bir bildirim verebiliyor. Hani akıllı saatlerde bulunan dediğim gibi özelliklerin neredeyse hepsi bu e, Bluetooth kulaklıkta yer alıyor arkadaşlar. E, isterseniz su içme hatırlatıcısı da kurabilirsiniz. Bunlar yine saatin içerisinde bulunan bazı detaylar. Şöyle bir albüm bölümümüz var. Buraya fotoğraflarınızı uygulama üzerinden yükleyip fotoğrafları buradan ne kadar görmek isterseniz bilmiyorum ama böyle bir özellik de bulunmakta. E-kitap özelliği var. Bir e, metin dosyasını uygulama üzerinden bu kulaklığın içerisinde, içerisinde bulunan dahili hafızaya yükleyip bu kulaklık üzerinden görüntüleyebilirsiniz arkadaşlar. E, yine böyle bir özellikte bulunması ilginç. E, burada bir kare kod bölümü var. Uygulamanın kare kodu arkadaşlar. Burada faaliyet kaydı yazan bölümde kaç adım attığımızı, kaç kalori yaktığımızı vesaire gibi detaylarımızı, kaç kilometre yürüdüğümüzü görüntüleyebiliyoruz. Harita bölümümüz e, Bluetooth bağlantısı yok. Harita yazan bölümden sadece arkadaşlar bulunduğunuz konumun e, adresini size gösterebiliyor. Kamera kontrolü yazan bölümden e, telefonunuz üzerinden açmış olduğunuz, daha doğrusu uygulama üzerinden açmış olduğunuz kamera üzerinden böyle buraya basarak fotoğraflar alabiliyorsunuz. Ekran, yani kamera bu bölüme yansımıyor arkadaşlar. Bazı insanlar karıştırabiliyor. ChatGPT özelliği var. Bu şekilde girdiğiniz zaman buradan e, sorular sorarak ChatGPT'yi kullanma ihtimali sunabiliyor sizlere. Buradan telefonu bul özelliği var arkadaşlar. E, telefonunuza bir e, çağrı gönderebiliyor. Zamanlayıcı, kronometre, alarm kurma, hava durumunu gösterme, e, Siri'yi aktif hale getirme, takvim özelliği gibi özellikler yine bulunuyor. Burada telefon yazan bir bölüm var. Buradan telefon numarasını biliyorsanız direkt Bluetooth kulaklık üzerinden de aramalar başlatabiliyorsunuz. Yine ilginç özelliklerden bir tanesi. Rehber bölümü var. Buraya rehberinizi eşitleyebilirsiniz. Buradan aramalar direkt kişinin üzerine basarak başlatabilirsiniz. Ve burada da son aradığınız kişileri görüntüye, görüntüleyebilirsiniz. Ee, onun dışında size anlatabileceğim önemli olarak egzersiz bölümü var. Bir spor modu, yani bir spor yapacaksınız. Atıyorum sadece bu Bluetooth kulaklığı yanınıza almak istiyorsunuz. Müzik dinleyeceksiniz ve kutuda benim adımımı saysın, sporumu ölçsün gibisinden bir aktivite başlatabilirsiniz. Tabii ki nabzınızı falan ölçemeyecek. Sadece kaç adım attığınızı veya kaç kilometre yürüdüğünüzü ölçebilecek bu Bluetooth kulaklık. Egzersiz günlüğü kısmından da yapmış olduğunuz egzersizleri görüntüleyebilirsiniz. Burada görmüş olduğunuz uygulamaların bildirimlerine de girerek ayrı ayrı görüntüleme şansına sahipsiniz. Menü anlatımımız bu şekilde. Bu ana ekran üzerinde de elinizi sağa doğru çektiğiniz zaman burada menü içerisindeki bazı detaylara hızlı şekilde geçişler yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Bu şekilde. Bunlar da kartlar bölümü olarak karşımıza çıkıyor. Şöyle bakalım, akıllı saatlerde olduğu gibi bu kartlar bölümünün özelleştirme var mı? Yokmuş. Bu şekilde bu kartlar sabit. Bu kartlar arasında geçişler yapabiliyorsunuz. Burada bu bölümde de bir iple e, askılık yapma gibi bir özellik bölümü de konulmuş arkadaşlar. Bunu da söylemiş olalım unutmadan.
Bir arama geldiği zaman arkadaşlar e, arayan kişinin sadece numarasını gösterebiliyor ürün. Rehber eşitleme özelliği on adet kişiyle sınırlı olmasına rağmen hani bunları rehber eşitlemesini yapsanız dahi arayan kişinin şu an için sadece numarasını gösterebiliyor. Aslında Bluetooth ayarları kısmından e, gerekli izinlerin hepsini verdik. Sadece burada bir yazılım güncellemesine ihtiyacı olduğunu düşünüyorum ürünün. Bu güncellemeyi yaparlarsa da arayan kişinin ismini kutu üzerinden görüntüleme şansına sahip olabiliriz. Şimdi gelin bir hoparlör performansına bir bakalım. Telefon görüşmelerinde nasıl bir performans veriyor?
Şimdi kulaklık üzerinden bir telefon görüşmesi başlatalım ve siz de kulaklığın, daha doğrusu kutunun hoparlör performansını görmüş olun. Gerçekten oldukça iyi bir hoparlör seviyesi var. Yani telefon görüşmelerinde birisi sizi aradığı zaman buradan direkt ekranı üzerinden, yani kulaklığı çıkartmadan ekran üzerinden de hoparlör aracılığıyla sanki bir akıllı saatmiş gibi telefon görüşmelerinizi yapabilirsiniz. Şimdi şu aramayı yapalım. Şöyle sesinizi yükseltebilirsiniz buradan.
Aradığınız telefon numarası bankamızda sizin adınıza kayıtlı değilse lütfen biri tuşlayın. Kayıp, çalıntı ve şüpheli işlem bildirimi için sıfırı tuşlayın.
Değerli müşterimiz, kişisel verilerinizin korunması kanunu hakkındaki aydınlatma yazımızı dinlemek için biri, dinlemeden devam etmek için ikiyi tuşlayınız.
Diğer çakmalarda olduğu gibi arkadaşlar burada bir AirPods, orijinal bir AirPods gibi kulaklığı algılamıyor. M beş Pro olarak algılıyor ve buradan işte burada bazı ayarları yapmanız gerekiyor. Mesela kişileri eş zamanlı kısmını aktif hale getirmeniz gerekiyor. Gelen aramalarda isimleri doğru görebilmeniz için. Onun dışında üç tane bağlantı yapıyor burada görmüş olduğunuz gibi. Hepsi ayrı ayrı bir kutuyla, bir kulaklıkla, bir kulaklıkla şeklinde toplamda üç tane bağlantı yapıyor. Ee, diğer kalan kısımları da G S Fit uygulamasıyla beraber bizlere sunuyor. Şöyle bir G S Fit uygulamasına bakalım. Burada işte kaç kalori yaktığımızı, hangi sporları yaptığımızı gösteren bir bölüm. Bu bölümde bir, e, müzik, sizi rahatlatıcı müzikler gösteren bir bölüm bulunuyor. Burada bir, e, telefon üzerinden G P S'imizi aldığı bir spor modu başlatma bölümü bulunmakta. Bizi esas ilgilendiren kısım şu aygıt kısmı arkadaşlar. Şöyle gösterelim. Buradan ayrı ayrı kulaklıkların şarj durumunu görebiliyoruz. Ortada da, e, kulaklık bölmesi dediği, yani kutunun şarjını görebiliyoruz. Buradan da müzikleri başlatabiliyoruz. Onun dışında burada kadran bölümü var. Arkadaşlar bildiğiniz bir akıllı saat gibi burada uygulama üzerinden istediğiniz kadranları yükleme şansına sahipsiniz. Burada şöyle bekledikçe, bunların hepsi aynı değil arkadaşlar. Bekledikçe şu şekilde açılıyor ve buradaki kadran seçeneklerini de Bluetooth kulaklığınıza yüklemeniz, yani yükleyebiliyorsunuz. Onun dışında uygulama üzerinden alarm kurma, hatırlatıcı gibi, yani bildiğiniz, demin anlattığım kulaklık üzerinden yapabildiğiniz özellikleri yine buradan da yapabilirsiniz. Equalizer ayarları bulunuyor arkadaşlar. Burada hazır kısımlar var. Bunları seçebilirsiniz. G P T All kısmı var. Burada bir çeviri bölümü bulunuyor arkadaşlar. Böyle bir özellik de uygulama içerisine konulmuş. Burada görmüş olduğunuz uygulamalar üzerinden bildirimler alabiliyorsunuz Bluetooth kulaklığa. Bunu da buradan ayarlayabiliyorsunuz. Bu kısımdan Yerel müzik yazan bölümden Bluetooth kulaklığa müzik yükleme özelliğini kullanabiliyorsunuz. Şu son kullanılanlar yazan bölümden de ekleme kısmı denildiğinde e, rehberiniz açılıyor ve rehberinizden eşitlemeler yapabiliyorsunuz. Elektronik kitap yazan bölümden kitap ekleme özelliği, yani e, demin görüntüsünü göstermiştik. Metin ekleme özelliği yapabiliyorsunuz. Fotoğraf albümü yazan bölümden arkadaşlar şöyle albümden seç diyelim. Bir tane fotoğraf yükleyelim. Mesela bir tane ayakkabı fotoğrafımızı yükleyelim şöyle. Bir fotoğraf yükleyebiliyorsunuz ve bu yüklemiş olduğunuz fotoğrafı Bluetooth kulaklığınızın galerisinde görüntüleyebiliyorsunuz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi dosya transferi gerçekleşti. Şöyle hemen galeriye girelim. Aman düşürüp kırmayalım. Galerimize girelim şöyle bir. Gerçekten tuhaf özellikler. Yani kullanılırken şaşırıyor insan. Hani bu Çinliler her şeyi deniyorlar arkadaşlar. Gördüğünüz gibi <laughs> demin yüklemiş olduğum ayakkabı fotoğrafını Bluetooth kulaklık üzerinden bize gösterebiliyor. Yani gerçekten yani gerek yok aslında böyle özelliklere. Kullanışlı özellikler değil ama hani bu özelliklerin yapılmış olması gerçekten şaşırtıyor insanı. Hani teknolojinin geldiği nokta mı demek isteyeyim, Çinlilerin yaptığı mı diyeyim artık neyse. Ee, onun dışında hareket algılamalı oyun yazan bir bölüm var arkadaşlar. Burada e, şöyle oyunlar açılıyor. Mesela hareket algılamalı oyun. Burada bir tenis oyunu var. Oyun bakım altında diyor arkadaşlar. Ee, bazı akıllı saatlerde vardı bu özellik. Ee, mesela Bluetooth kulaklık üzerinden Bluetooth kulaklığı oynatarak oyun oynayabiliyorsunuz. Böyle bir özellik bölümü burada bulunuyor. Yazılım güncellemeleri gelebilir. Ee, buradan yazılım güncellemelerini yapabilirsiniz. Ee, onun dışında fazla da bir ayar yok arkadaşlar. Bir Bluetooth kulaklığın uygulaması bu şekilde. Şu bölümde bir kontrol alanı var arkadaşlar. Bunları bu şekilde basılı tuttuğunuz zaman, yani daha doğrusu iki defa bastığınız zaman gördüğünüz gibi müziği değiştirebiliyorsunuz. Bir kere bastığınız zaman müziği durdurup başlatabiliyorsunuz. Yine AirPods'larda olan özelliklerden bir tanesi. Kulaklığın yine bazı özelliklerinden bahsedelim. Böyle kulağımıza taktığımız anda müzik çalmaya başlıyor. Kulaklığı çıkarttığımız zaman arkadaşlar müzik duruyor. Hafif bir gecikme var ancak çalışıyor. Böyle bir özelliği de bulunuyor. Kulaklığımızın müzik performansından bahsedecek olursak arkadaşlar, müzik performansı olarak gerçekten kaliteli görünüyor. Yani tabii ki atıyorum J B L'in bir markasıyla yarışacak seviyede değil illaki. Ama gerçekten hani bir AirPods replikası olarak şöyle baktığınız zaman birebir AirPods görünümünde olan bir model olarak baktığınız zaman sizi gerçekten tatmin ediyor. Aldığınız zaman ya çok kötü ya da kötü bir hissiyat sunmuyor. Tam tersi iyi bir hissiyat sunuyor. Hani bas noktasında tabii ki e, çok dolu dolu bir bas alamayabilirsiniz ama yeterince kaliteli bir e, müzik hissiyatı sunuyor sizlere. Tabii ki bir müzik kulağınız varsa e, bu sizi ayrı ilgilendirir. Yani bu kulaklıklar tabii ki size hitap etmez. Ama normal bir kullanıcı açısından baktığınız zaman gayet de yeterli bir e, bas, müzik e, performansı bulunuyor. Ben kullandığım süre içerisinde zevk aldım açıkçası. E, bu ürün e, bu konuda sizi üzmeyecektir. Yani müzik konusunda sizi üzmeyecektir. Gelelim batarya performansına arkadaşlar. E, şimdi şu şekilde e, kulaklıkları çıkarıyorsunuz. Müzik dinlemeye başlıyorsunuz. Yaklaşık olarak iki ila iki buçuk saat arasında seçmiş olduğunuz ses seviyesine göre bir deneyim sunuyor bizlere. Daha sonrasında kutu ise yaklaşık beş kere civarında e, kulaklığınızı şarj edebiliyor. Tabi burada buradaki ekranı kullanma süreniz, buradaki ekranda ne kadar oynadığınız da önemli. Bunlar tabii ki e, bu kulaklıkların şarj süresini etkileyecektir arkadaşlar. Bunlar hep beraber iç içe geçmiş bir özellik. Yani tam net bir şekilde size bir şey söylemem mümkün değil. E, bunlar sizin e, kullanımınıza göre değişecek olan özellikler ama bu ekranı hiç açmazsanız, bu şekilde sadece kulaklıkları kullanırsanız iki buçuk saat civarında bir performans alıyorsunuz. beş kere de e, kulaklık sizi şarj ediyor. E, kulaklığın kutusu daha doğrusu. E, bu şekilde bir e, deneyim yaşadığımı söyleyebilirim sizlere.
Evet, şu an sesimi M beş Pro isimli Bluetooth kulaklığın mikrofonları üzerinden duyuyorsunuz. Ev ortamındayım, sessiz bir ortamdayım. Telefon görüşmesi yaptığınız zaman ev ortamında ya da sessiz bir ortamda sesiniz karşıya bu şekilde iletilecek. Bu arada videolarımızı beğenmeyi ve Tekno Hanem YouTube kanalımıza abone olmayı unutmayın diyerek bu kaydı burada sonlandırıyorum.
Videomuz bu kadardı. Umarım video işinize yaramıştır. Video işinize yararsa beğenmeyi ve Tekno Hanem YouTube kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sormanız gerektiren bir soru varsa bunu da yorumlar kısmında sorabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.